Aldım şöyle.
Hollanda bizi
Beckham 8. ay götünü yarayım yayınlar. Eyvallah kanka, teşekkür ederim.
Bu kadar da sert
Kutmu 12. ay kralım yayınlar. Çok teşekkür ederim. İkinci ayın kutlu olsun canım, eyvallah.
Arkadaşlar Türk milli takımında bir iki tane değişiklik var. Şu an oyundakilerin hiçbiri gerçek Kenan Karaman değil. Bu karakter gerçek Kenan.
Benim adım
Kenan Karaman. <laughs> Burak Kenan Karaman yerine gerçek Kenan Karaman alıyor. Kadro Dream kadro. Solda Kenan Karaman, sağda Kenan Karaman, ortada Kenan Karaman, defansif orta sağ Kenan Karaman, ofansif orta sağ Kenan Karaman, sol bek Kenan Karaman, hatta kaleci Kenan Karaman.
Yağmurlu.
Kaleci Kenan Karaman'ı beğenmezse Şenol Güneş'in taktiğiyle Uğurcan Çakır Kenan Karaman'ı alabilir. Şu an kalede Mert Günok Kenan Karaman. Amına koyayım amma çok Kenan Karaman.
Amına
Süperstar yapacağım. Büyük ihtimal beni sikecekler. Şimdi arasında şey kaçtı. Ananın
Ay ananın amına koyayım.
Tribünlere bakılırsa müthiş bir
Bu yine yeni video bulmuş. Bak onu açıyor sürekli. Vay ananı amına koyayım diye bak.
maç bizi bekliyor.
Yağmurlu.
Ne oluyor lan? Ne? Ne? Kenan Karaman. Ozan Kenan Karaman, gerçek Kenan Karaman, Yusuf Kenan Karaman, Hakan Çalhanoğlu Kenan Karaman. Hocam sen defaultsun ama. Oğlum bu adamı kim yaptı lan? Bu adamı niye yaptınız lan? Cengiz Ünder Kenan Karaman, Mert Günok Kenan Karaman, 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 De Jong, Frankie De Jong galiba. Frankie De Jong, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Lan öldür onu! Lan bu nasıl gol? Amına koy. Ramos gibi de bağırdım öldür onu diye de. Orospu çocuğu müthiş yetenekli orospu. Burada Ramos bağırıyor. Öldür onu! Öldür onu! Orada gerçekten dakika 1'de gol yedik ama. Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Kenan.
<laughs> Harbiden dakika bir de yemiş amına koyayım.
Gerçek. Ananı sikeyim. Çok tehlikeli. Kenan Karaman, Kenan. Kenan, Kenan'dan Kenan'a. Kup Miners orospu derken Yusuf Kenan Karaman. Harbiden yani Dream kadroyu Yusuf Kenan Karaman.
Ha?
Yusuf, Yusuf. Ananı sikeyim. Kenan ne yapıyorsun? Öldür onu. Az kalsın yar. Kenan Karaman, Wijnaldum. Kenan. Hocam Allah çarpsın. Sarı mı vereceksin? Lan dünkü maçı yaşıyorum, ne oluyor ama? Çağlar Kenan Karaman sarı yedi lan. Ne kırmızısı hocam? Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman. Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman. Kenan! Kenan! Thanks. Kenan Karaman karşısında Kenan Karaman onu yine kesiyor. Kenan Karaman bugün çok iyi. <laughs> Anladınız mı? Hepsi Kenan ya amına.
Ne kadar komik.
Kenan! Gerçek Kenan'ı Allah çarpsın şimdi tokatlayacağım. Bu ne oğlum? Niye bu kadar kötü yaptınız gerçek Kenan? Yoksa kötü mü? Aptal aptal konuşma Şenol Güneş ananı. Şenol hocam kenardan taktik veriyor. Diyor ki Kenan'a at.
Teşekkürler hocam. Kenan Karaman. Kenan. Kenan. Kenan.
Oy.
Kenan. Vur amına koy. Kenan Karaman. Kenan. Kenan Karaman. Kenan Karaman. Kenan. Kenan.
Lan ne Kenan'mış ya.
Cengiz Kenan. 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 Gerçek Kenan. Kenan bizim adama vurdu. Gerçek Kenan. Kenan.
Oy.
Direkten döndü. Gerçek Kenan Hakan Kenanoğlu. Ha o kaymış. Aman Allah'ım, günün golleri Kenan Karaman 1. Bütün Kenan. Hep senin. Kaleye Kenan Karaman yerine Uğurcan Çakır'ı koyacağım, yoksa gerçekten Şenol hocamın taktiği olmuyor arkadaşlar. Belki de o yüzden yeni. Kenan! Kenan'a doğru. Kenan! Kenan sal topu. Kenan! Kenan 2-1 yapıyor. Türkiye adeta öne geçiyor. Affetmiyor oradaki pas hatası yapmayacaklar lan. Türkiye 2-1 galip giriyor. Çok bayağı ilginç amına.
Değişikliğe bak amına koyayım.
Kenan Karaman, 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 Kenan Karaman'a olmadı. Delik girdi araya. Delik götün delik. Kenan! Ananı sikeyim, çok güzel pas. Kenan Karaman aldı topu. Gerçek Kenan Karaman.
Ay ananın amına koyayım.
Kenan. Gerçek Kenan Karaman. Kenan. Kenan. Kenan.
Ay.
Wijnaldum. İki tane clutch çalım. Kenan Karaman kesti. Kesilen topu Kenan Karaman çaldı. Kenan. Kenan'a doğru. Kenan. Kenan'a doğru. Kenan Kenan'a. Topu kaptırdık. Van Dijk aldı. Koopmeiners. Karşısında Kenan Karaman. Ananı sikim, kırmızı yedi.
Aa.
Ben hiçbir şey yapmadım. Maçın gerçeğini yaşıyorum adeta amına. Burak Yılmaz, Kenan Karaman alıyorum stop. Oyna Burak Yılmaz, Kenan Karaman girdi arkadaşlar. Kenan Karaman. Kenan Karaman bu hareket ne öyle? Ne öyle, ne yapıyor bu çocuk? Bir de o zaman benden ince bir taktik. Necip Uysal var mı? Yok amına. Koopmeiners, Memphis Depay. Memphis Depay, Kenan Karaman aldı. Kenan. Kenan'a doğru. Kenan Kenan'a doğru. Kenan. O da Kenan'a. Kenan Memphis Depay'a ama faul var. Hocam sarı kartlar anneni sikerim.
Bu PES 2013 mü?
Kenan Karaman. Van Dijk var. Ne yapsın amına koyayım o da. Ah siktir, çok kötü. Frank. Lan gol sandım ha.
Ben de oynayayım lan bundan.
Ama kalede Uğurcan Çakır var. Ademe yerleşti.
Ama ya, sağda filan Bein Sports filan yazsın. Ne olur lan.
Uğurcan Çakır da yerleşti. Bu kim, Umut Bulut mu lan?
Ben de.
Ya Batkan, Show, where are you from? She from Italia. Tivoli, Bancini, Bali, perché haram, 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 Chamima, de perdire, çevirdiniz, al sene Italiano, Bitcoin scam.
Aa, Van Dijk kullanıyor Uğurcan da. Ay ananın amına koyayım. Kenan Karaman. Oğlum Türkiye hala üstte. Türkiye hala kendini iyi hissediyor beyler. Önemli olan hissetmek, başarmanın 1/4'ü falan. Yarısı değil arkadaşlar. Kenan'dan Kenan'a. Kenan. Yusuf Kenan Karaman'a inşallah offside yoktur.
Offside.
Ay ananın amına koyayım.
Kenan, gerçek Kenan Karaman.
Emeghara sokuldu kaleye doğru.
Gerçek Kenan Karaman cezası çaprazdan vurdu.
Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara.
Emeghara. Taça gitti top.
O ne?
İtalya, Tivoli, Bancini, Bali, perché haram.
Ay ananın amına koyayım. Türkiye 2 kırmızı 7, 7 faali var Türkiye'nin, 7-1. Dünkü skora çok yakın. <laughs> Komik mi lan, amına koydum vatana. Kenan aldı, Kenan'a verdi. Kenan, Kenan. Kenan. Hocam offside, amına koyayım offside. Yok mu oğlum, Burak Yılmaz mısın lan? Kaçıyor. Burak, Kenan. Amını sikeyim, amını, amını alsana, önüne alsana. Yasaklanmış taktiği yapmanın vakti geldi. Şenol Güneş'in rüya takımı olma. Haydi bir anda, bir anda, bir anda, bir anda. Bir anda. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun amına koydum? Lan öyle değil. Amını sikeyim, gol yiyeceğiz. Bir kişi var defansta. Aa, öldür onu. Öldür onu. Bir anda içime Ramos girdi. Kenan Karaman uzaklaştırdı.
Ondan
Dumfries. Hoca bitirdi. Uzatma bakalım. Uzatma var mı? Ya ananı sikeyim, uzat. Ben o kadar beraberliğe ben okeyim bu arada. Maç detayları, oyuncu dereceleri. Maçın en iyisi Kenan Karaman. İsabetli pas %84 amına koyayım. Kenan'la. İyi akşamlar hocam, estağfurullah. Arkadaşlar hadi siktirin gidin, öc almışım gibi davranabilir.
In Italy call my friend 111 Spaghetti Mafia ya bad guy show.
<laughs> Deli amına koyayım. Yemin ediyorum bu manyak amına koyayım ya.
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gun.